Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harry Potter setindeki korkunç kazalardan bahsedeceğim. İyi seyirler. Daniel Radcliffe'ın dublörü David Holmes Ölüm Yadigarları Bölüm 1 filminin çekimleri sırasında bir uçuş sahnesi provası yaparken boynunu kırdı ve göğüsten aşağısı felç oldu. Holmes bir patlama etkisini taklit etmek için yüksek güçlü bir tel tarafından hızlıca geriye çekildi. Ancak bir şeyler ters gitti ve Holmes duvara çarptı. Düşüş sonucunda Holmes'un omuriliği hasar gördü ve hayatı boyunca tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Holmes kazadan sonra yaşadıklarını ve hayata nasıl tutulduğunu anlatan bir belgeselde rol aldı. Belgeselin adı David Holmes, Yaşayan Çocuk. 2. Harry Potter ve Felsefe Taşı filmi çekimleri sırasında büyük salonda asılı duran yüzer mumlar ipleri yakmaya başladı ve tavan düşmeye başladı. Daniel Radcliffe bu garip kazayı şöyle anlattı. Setteki en sevdiğim anlardan biri tüm yüzer mumların ipleri yakarak tavana düşmeye başladığı andı. 3. Harry Potter ve Ateş Kadehi filminde Harry Potter'ın ejderhayla mücadele ettiği sahnede ejderhaların ateşi gerçekti ve çok sıcaktı. Daniel Radcliffe ejderhanın ateş püskürttüğü sahnede ateşin kendisine çok yaklaştığını ve saçlarının bir kısmının yandığını söyledi. Radcliffe ejderhanın ateşi gerçekti ve çok sıcaktı. Saçlarımın bir kısmını yaktı ama çok eğlenceliydi dedi. 4. Harry Potter ve Zümrüt Anka'ya Ulaştığı filminde Harry Potter ve arkadaşlarının Sihir Bakanlığı'nda ölüm yiyenlerle savaştığı sahnede çok sayıda cam kırıldı ve havada uçuştu. Bu sahne için gerçek cam kullanılmadı ama yine de çok tehlikeliydi. Emma Watson bu sahnede yaralandığını ve elinde bir cam parçası kaldığını söyledi. Watson, bu sahne çok zordu, çok fazla cam kırıldı ve havada uçuştu. Elime bir parça cam parçası battı ve kanadı ama çok önemli değildi dedi. 5. Harry Potter ve Melez Prens filminde Harry Potter ve Albus Dumbledore'un Voldemort'un sakladığı hortkulukları bulmak için gittikleri mağarada Harry Potter'ın kana susamış Inferius'larla savaştığı sahnede çok sayıda su efekti kullanıldı. Bu sahne için Daniel Radcliffe su dolu bir tankta çekim yapmak zorunda kaldı. Radcliffe bu sahnenin çok zor olduğunu ve suyun çok soğuk olduğunu söyledi. Radcliffe bu sahne çok korkunçtu. Su dolu bir tankta çekim yapmak zorunda kaldım dedi. Su çok soğuktu ve nefes almak da gerçekten çok zordu diye ekledi. Ama sonuçta çok etkileyici bir sahne olduğunu vurguladı. Evet millet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Harry Potter setindeki korkunç kazalardan bahsettik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna ve bu tarz içeriklerin devamı için de abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.